Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizinle olacak. Güzel bir seri videosu hazırlıyoruz. Biliyorsunuz ki. Dur Allah. Batucuğum hemen kutlayacağım, canını yediğim. Şunu bitireyim, kutlayacağım. Ses bastırmasın. Ne yapıyoruz? Sıfırdan şampiyona Diamond'a kasmaya çalışıyoruz. Kick.com/reembey yazarak canlı yayınlara katılabilirsiniz. En son Dokkaebi ve Vigil oynamıştık. Bu maçta da Lion ve Maestro oynayacağız. İki sevdiğim güzel operatör. Lion'da çok fazla oynamam ama Maestro ile çok çok oynadığım vakit oldu. Elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım. Bu maçı alırsak Silver 1 olacağız. 2-2 KD ile şu an Silver 2'deyiz. Silver 2, 2-2 KD. Maestro ne yapıyor? Bunu anlatmadan önce sizlere canlarım benim bir aboneliğimizi kutlayalım. Batu için bir ReemBey hay alalım canlarım benim. Batucuğum canını yediğim. Üçüncü ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. 3 koca aydır abone olup destek olduğun için var ol. Sağ olasın, seviliyorsun. Maestro'nun şöyle bir silahı var abi. Shotgun niyetine geçiyor ama tam da shotgun değil gibi bir shotgun. Güzel bir şey. Göstereceğim onu. Bir de Observation Blocker diye bir tane zımbırtısı var. Bunu koyduğunuzda dronlar onun arkasını göremiyor. Bir perde gibi düşünün. Bunu da alarak şöyle site kapısına ya da Maestro'yu koyacağınız yere doğru konuşlandırırsanız rakip sizin Maestro'larınızı almanızı zorlaştırır. Maestro'nun 3 tane tareti var. Bu taretle ışın atıyorsunuz abi. Attığınız ışın her şeye damage atıyor. Yani eğer ki karşıda drone muron geliyorsa bunları da engelleyebiliyorsunuz. Rakibe vurursanız 5 vuruyor. Bir menzili yok. Sınırsız uzaklığı var. O yüzden istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Böyle tatlı bir avantajı var. Ben genelde şöyle garaj üstüne side'ı görecek şekilde üçünü de yerleştirmeye çalışıyorum. Round başladı. Bu shotgun'ı da bayağı güçlü. LMG'sini de kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz ama Maestro tek speed bir operatör olduğu için yeni eklentiyle beraber ben birazcık buna hız katmaya çalışıyorum. O yüzden bu silahını kullanıyorum. Aklınızda bulunsun. Bir de burada Melis'i var mı? Var. O nerede öldü ki acaba ya? Şöyle kontrol ediyorsunuz abi. Eğer karşıdan birisi özelliğinizi ateş ederse kıramıyor. Camına gidip bıçak atıp camını tuzlu buzlu yapabiliyor. Aklınızda bulunsun.
Bir de eştir, Zofia'dır, el bombasıdır, EMP'dir. Bunlar Maestro'nun counter'ı ne yazık ki. Genelde böyle gizlenerek oynayabilirsiniz. Aynı Echo'da olduğu gibi. Taretleriniz alınırsa duruma göre bakarsınız. Şöyle rakibe hasar verelim ki dikkati dağılsın.
Friendly operator remaining.
Ah be, tek başıma mı kaldım? Ah be, tek başıma kalmasaydım çok tatlı olacaktı ya.
Failed. All friendlies were eliminated.
Ya da burada hiç kafamı kaldırmasaydım, baksana. Yere yatsaymışım öldürürmüşüm. Alt katta da alabiliriz. Yine dediğim gibi şeyi de alabilirsiniz. Adını siz getirin. LMG'sini de alabilirsiniz. LMG'si de güzel. <coughs> Ama LMG'sine uzak görüş takılmıyor. Aklınızda bulunsun. Belki yeni eklenti de takabilirsiniz. Bilmiyorum. Size kalmış. Ben bu aralar bu silahla oynuyorum. Hani sırf LMG'sini göstermek için şu an alayım mı bilemedim. Bir tur daha deneyelim. Bir de Impact alayım abi. Setup güzel değil mi? Bu tarz setuplar hoşunuza gider. Bak bir tane de burada göstereyim. Şu koltuğun üzerine çıkacaksınız canlarım benim. Dur. Çıktıktan sonra tam burada oranın tepesine koyduğunuzda hem burayı hem şu bombanın arkasını, şu kutunun arkasını görebiliyorsunuz. Bir diğer tareti de hemen şöyle göstereyim. Buraya çıktın, geldin, tam buraya yerleştireceksin. Şöyle yapamadım. Yapılmıyor mu ki acaba? Biraz daha yerden gidersem olacak. Güzel. Bir tane de buraya.
No one can say.
Yine burayı ve orayı görebiliyorsun. Sonuncusunu da bence abi şuraya, hatta yere koyalım, yerden de açı yapalım. Güzel operatör böyle işte takımın düşmezse ya da son plant'i alırsan tatlı oluyor. Bu açı ne peki? Bizde hem Vigil hem Caveira var. İki tane böyle eşek varsa takımda biraz zorlanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Reinforce falan atan da yok.
Have garage, garage.
Garaj, garaj. Hı.
Kayıt buradan açı açmış. Orayı tutmak istiyor. Yani burada normalde burayı kapatıp şuraya rotasyon açmamız lazım ama nasıl yapsak ki ya? Çok sıkıntı şu an setup. Hiç hoş değil. Hiç site'da hiç durasım yok yani şu an.
말보다는 행동이지.
Çok iyisin. Böyle etrafı görebileceğiz. Belki ben de Impact 3'e gidebilirim de. Tamamdır. Daha da kalmadı Thermite Charge. Güzel. Hatta Thermite Charge kalmadığı için ama Maverick var ya. Çok iyi. Oo, çok güzel. Şöyle yapalım. Thermite bir yere açamayacak. Bak oradan gelecek. Tam şuraya yatarsam abi beni görmeyeceklerdir.
OpFor last stop standing.
Bekleyelim. Önemli değil. Operatörün görevi dışarıya çıkıp kill almanıza gerek yok abi. Sizin yaşamanız lazım. Maestro'nun görevi bu. Yaşayacaksın, bekleyeceksin. Drone gelirse alacaksın. Tamam mı?
OpFor.
Başka bir şey yapmana gerek yok. Eğer ki baktın Thermite var mesela.
Thank you, thank you.
Şey yapacaksın. Trick yapacaksın, anladın mı? O yüzden impact aldım aşağıya gittiğimiz için. Şimdi tekrardan yukarıya gidelim. Yukarıda aslında gym de gidebiliriz burada ya. Ha, neyse buraya gidelim. Bu sefer tel örgü alabiliriz. Camdan falan giriyorlar abi. Observation block yerine. Zaten her halükarda kocaman site olduğu için bizi görüyorlar. Tel örgü alalım. Camın önüne atalım. Oraya frost atılacak muhtemelen. Bir tane de stairs'e atalım. Öyle takılalım. Biraz daha iyiyim Berzancım. <clears throat>
Protect the bombs.
Yine bir tanesini buraya yerleştireceğim.
OpFor is found.
Ve reinforce. Tam şuraya Maestro. Ya aslında garajı full reinforce'lamamız lazım ama ben yaparsam sürem yetmeyecek.
10 seconds to insertion.
O yüzden yapmayacağım.
5 seconds left.
Op 4 has located a bomb.
Burada paraları kırmamanız lazım.
Get ready to engage.
Eğer buraya Maestro kameranızı koymak istiyorsanız. Main'e atmadık. Bir de main'e atalım. Sonra yine oil pit'e gidelim. Genelde oil pit gelmiyorlar abi. Buralarda dolanabilirsiniz. Site'da da durabilirsiniz de. Bir tık site sıkıntı oluyor abi dronelanırsa. Oo, çok iyi. Caveira toprakta kill aldı lan.
Ash dead.
Good job man. İşte. Bandit trick deneyecek. Tanesini aldı. Helal olsun. Ehe, bravo. Ah lan, duvarı açmışlar mı? Bravoları var. Drone'umuzu hackleyebilir. En dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi. Eğer karşı takım drone'u alırsa kullanabiliyorlar.
Ying's in a frostbite in CCTV.
Is that, is that, is that. Ali muhtemelen özelliğimi alacak. Beni arıyorlar ya. Çıkmam lazım artık.
Last operator standing.
Ace is by the window. I was by this window.
Drone up. Drone up.
Where is he? Where is he?
On ping.
Bomb defuser in place.
Epic.
Another here, another guy on side to the stairs over here.
My bad.
He's watching the stairs. Right, coming down, coming.
Mission failed.
Yapabileceğim hiçbir şey yok ya.
Trade, nice.
Neutralized.
Thank you.
Nice try.
Thank you guys. Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Maestro'yu korumak için Wamai bir tane özelliğini atmış olsaydı Maestro'm duracaktı. Ondan info alıp aşağıdan belki bir şeyler yapabilirdim. Ama yapacak bir şey yok maalesef.
Böyle durumlarda üzülmeyeceğiz. Anladın mı? Aynen takım da biraz overpeek atıp duruyordu. Onu yapmasalardı bir tık daha alabilirdik. Belki bunu holo alıp ya uzak görüş alalım. Tamam mı? El bombası alalım. Daha yeni anlatalım abi. Maestro muhabbeti geçti. Orada Maestro'nun korunması lazımdı. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Tamam mı? <clears throat> Onu direkt banlasana beyaz ruhçum. Onu direkt banla güzel kardeşim. Şu an sıkıntılı arkadaşlar gelirse kirletmesinler. Onu banlayabilirsin. Kılıcın keskin olsun. Tamam mı? Gırgır şamata yapacaksak beraber. Chill takılacaksak beraber. Tamam. Chat. Aleykümselam. Lion canlarım benim. Bir tane drone'u var. Drone'u siz haritaya başladığınızda direkt havada oluyor. Bu drone'la özelliğini kullandığınızda defansa sürekli bir ses dalgası yolluyor ve bu ses dalgası sayesinde şu drone, eğer karşı takımda birisi yürürse, spawn peek falan deniliyor bu arada, onun yerini anlık olarak görebiliyorsunuz.
I was looking at the wrong window.
Ne oluyor? Neler oluyor?
Okay, that guy was pool table.
Nice shot.
Table dead. Caveira var. Burada çok durmayalım.
Capito, you wanna go get the defuser?
One on stairs. Gittik ya. Keşke el bombası atsaydım. Bir de Valkyrie kamerası vardı. Belki benim şeyim gitmiştir. Şöyle operatörün 3 tane silahı var. Biri shotgun, biri DMR, biri de bu kullandığım silah. Bu kullandığım silah yeni eklentiyi de takabilirsiniz. İstediğiniz eklentiyi takabilirsiniz. Hiç önemli değil. Güzel silah. Sizi üzmez. Diğer iki silahı kullanmanızı çok fazla önermem. Plant atarken çok işe yarıyor operatör. Çünkü karşı takım yürüyemiyor. Eğer yürürse doğal olarak bize infosu geliyor. Bu ne yapıyor? O açıdan tatlı. Ya da mesela yine birisi dışarıda dolanıyorsa o kişiyi avlamak için kullanabilirsiniz. Mesela bastım. Valkyrie önce hareket edemedi. Sonra ben gelince hareket etti. Sesini kastım, vurdum gibi.
One drop down, first floor.
Bu şekilde operatör genelde böyle kullanılıyor yani. Info alma operatörü.
Behind this cabin.
Yo iyiyim can, bir sıkıntı yok. Operatörleri anlatıyoruz, oyun oynuyoruz. <clears throat>
One is reinforcing.
Rica ederim Corby. Devam ediyoruz kralım.
Up, I saw some one was here downstairs. Yeah, cap,
Eğitici öğretici yayın.
to the right, up, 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 above you, Capital. Right now, the drone above you.
Above you diyor. Infosunu.
Right here, right here, right here, right here.
Garaj garaj. Nice.
Nice. Oh, another one. I heard another one. You here to the right.
It's time guys. It's time. Stairs, stairs. On the door Valkyrie cam behind you.
15 seconds remaining.
No, no, no. Door. Never mind. One on the stairs.
10 seconds left.
Vur oğlum kafasına.
5 seconds. Time limit reached.
Ah Sledge ah. Durgun <laughs> değilim kral. Operatörleri anlatıyorum ya. Focus oynuyorum. Nasıl kuracak ki? Kuramaz ki. Stun ya da Claymore'u da yine kendinize göre alırsınız canlarım benim. Ben el bombacısıyım. Seviyorum el bombasını. Belki burada Holo oynayıp main'den gidebilirim. Belki. Deneyelim. Yeni eklentiyle beraber. Lion da gene oynamadığım ilk 10 operatöre gider. 6'da ya da 7'de diyebilirim. Lion ben çok fazla oynamıyorum.
We need to locate a bomb.
Ama el bombası olduğu için de son zamanlar tercih ediyorum. Vallahi zorla modumu düşürecek oğlum. İyiyim diyorum hala diyor. Abi kötüsün sen sus. Oğlum iyiyim diyorum. Yok hayır kötüsün. <laughs> İyiyim lan oğlum. Terledim operatör anlatacağım diye. Alır mıyız? Bir comeback gelir mi gene? Valkyrie çok sıkıntı ya.
10 seconds to go.
Valkyrie, Vigil bunlar çok sıkıntı.
There's a vigil close to my drone.
Yeah, on here.
5 seconds to go.
Hey, Bass.
Gel, belim bir tık daha iyi bugün.
Locate and defuse the bomb.
Maverick, you strip, you spawn pick. On you, on you.
Adam Vigil aldı. Benim özelliğimi... No, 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 no. Vigil up floor I think.
Are they not downstairs?
Yep. Vigil in office. Vigil in office.
Up floor Sledge. Nice, good job.
Vigil dead.
Tamam, güzel. Vigil ölmüş abi. Vigil dead Sledge, no problem. Aa, one more, one more. Cover on me, cover on me. Kill it. Nice, good job. Beni öldürmeseydin iyiydi kankam ya. Heyecan panik yaptı ya.
Sorry, man, sorry.
No problem, nice. Ya Caveira da varmış ya. Aynı anda Caveira ve Vigil niye alınıyor ki? Çığlık attım <laughs> interrogation yiyeceğim diye. Keşke bir tık daha drone'lasaydım ya. Ben Vigil vardır sadece diye bakmadım. Benim hatam.
Aruni on me.
Iron Dust Tunnel. Demons'ı seviyorum. Demons güzel.
Capita, careful the hole. That's where he was.
Yani bir tık unlucky oldu bu maç ya. Bir tık unlucky oldu. Bir plant aşamasındaki Lion OP'liğini falan gösterseydim size daha tatlı olabilirdi. Sevgili YouTube. Elimizden geleni yaptık diyelim. Sledge, use the nade mate. One in stock, one in stock. Capital, one in stock. Yep. He's in launch right now maybe. Aferin Sledge. Aferin kankama.
Bomb has been located.
Sledge çok kötü ya. Eli aldıracak ama herhalde. One in oil pit.
Defuser is online and active. Op 4 last stop standing.
Last oil pit. He's coming oil pit. Blue. Blue, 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 blue. Trust me. He's in blue oil pit. Right now blue. Nice. Good job.
Op 4 eliminated.
Well played.
<clears throat> Bana skin'i neydi göremedim kral. Bakamadım. Tamam. Güzel abi. Bunda bizi cezbedecek. Neymiş lan? Garip bir şeymiş bu. Bakalım. Biraz daha dikkatli oynayayım değil mi? Chat. Bir tık daha dikkatli oynayayım. Acele etmeyeyim, koşmayayım. Şöyle uzak görüş falan alayım. Eğer aşağıya giderlerse oil pit tarafı oynayalım. Daha tatlı olur. Su içelim. Su kalmayalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Beyaz Ruh, sen mi bana bir şey yazdın özelden? Yok.
Bakacağız Elmir ya, benim yüzümden gidiyor bir tık.
Same as last time.
Furkancığım aleykümselam, hoş geldin. Bir tık ben failleyip duruyorum ikidir ama toparlarız, sorun değil. Hallederim. Ey satayım mı bu round?
10 seconds to insertion.
Operatörün muhabbetini anlattık, artık bir şeyler yapmam lazım.
5 seconds.
Ha, Gun 6'i de var bu arada herhalde. Yo, alındıydı değil mi? O my bad, my bad, tamam.
I saw a Jaeger and an Aruni.
The bomb.
Valkyrie just did the hatches.
Aha.
Nice, good job.
Ah be. One in Dust Tunnel. Ah be. Fuse gelirken özelliğime basayım, kaçamasınlar. O arada da pushlarım bir tur daha dedim de. Alırlar artık ya bence. One in Dust Tunnel. Güzel gitti. They have Kapkan, be careful. Ali kanka özelliğini kullansan ya hızlıca. One in inside, behind the box. Visual. Nice. One dust tunnel. Last in dust tunnel. Last seen dust tunnel. He's behind the box. Behind the box right now.
Kali.
Blue door. Blue door.
Your left, Kali, left.
On spot right now.
Blue.
Be careful guys. He's behind the box. Capitao, use the ability, mate. Oh my god. He's on spot right now.
Is
Spot. No dust tunnel.
All friendlies have been eliminated.
Topraktan darlayan yok. Smoke'unu atmıyor. Smoke'unu atsa belki plant olacak da işte. Bilmiyor ki adam. Ne yapalım ki? Yapacak bir şey yok abi.
My bad diyor. Ben Blue'ya gittiğini duydum diyor. Unlucky diyelim. Olabilecek bir şeydi. Yapabilecek bir şey yok. Ben de kötü oynadım ama Kapital sonda özelliğini kullansaydı belki bir tık daha iyi olabilirdi. Sağlık olsun. En azından Lion'da ne kadar kötü oynadığımı göstermiş oldum. Maestro'da işte bazı haritalarda çok güzel Maestro'lar var. Bu haritadaki Maestro'ları da gösterdim. Takıma yazar diyelim. Bir sonraki maçta Alibi ve Pink oynayacağız. Onları da zaten sizlere anlatmaya çalışacağım. Sevgili YouTube. Kendinize dikkat edin YouTube. Sonraki maçta görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.